Malumunuz ilk milli uçak motorumuzu, T F altı bin motorumuzu çalıştırdık. Çok yoğun talep aldık halkımızdan, görmek isteyenlerden, basından. O yüzden bir üç dört günlük bir program yapıp Sayın Valimizin de değerli katkılarıyla Eskişehir Valilik Meydanı'nda hafta sonu boyunca da üç dört gün, bu önümüzdeki birkaç gün ailelerinizi getirip hem çocuklarınıza hem eşlerinize gösterebileceksiniz.
Uçak motorları olsun, helikopter motorları olsun. Yapıyorlar, Allah razı olsun yani.
Şurası bir de şurası motorlar var. Çalışıyor, sonra vıyıt uçuyor.
Bu büyük projenin bir parçası olduğumuz için çok mutlu ve çok gururluyuz.
İyi ki varsın TEI.
T F altı bin motorunun çalışması bizim için büyük bir gurur. Türkiye'de bildiğiniz üzere ilk turbofan motorunu TEI üretmeyi ve çalıştırmayı başardı.
Gerçekten gurur verici. Yani tek kelime gurur, değil mi? Tasarım yapan mühendislere, işleyen teknisyenlere, montajını yapanlara, kalitesini kontrol edenlere, testini yapanlara herkesin emeği var. Müthiş bir başarı. Ellerinize sağlık. Bununla gurur duyabilirsiniz.
on yıl gibi sürede on iki adet motoru geliştirmeniz gerçekten takdire şayan. Hepinizi tekrar tekrar tebrik ediyorum. Havacılık tarihinde önemli bir projeyi çok kısa bir sürede gerçekleştirdiniz. Burada emeği geçen bütün T E I ailesini canı gönülden kutluyorum.
Gücün kaynağında, gökyüzünün doruğunda uçuyorum. Korkusuzca Türkiye'm sen çok yaşa. Gücün kaynağında, gökyüzünün doruğunda senle biz birlikteyiz, teydeyiz.